Efendim, Üsküdar'da tarihi Kuşkonmaz Camii'ne zarar verdiği ve kaçak olduğu iddia edilen kafeleri yıkmaya giden İ B B zabıtaları karşılarında çevik kuvvet polislerini buldu. Polislerin yıkımı engellemek için kaymakamlık talimatıyla üç gündür o kafelerin önünde nöbet tuttuğu öğrenildi. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu kaçak yapıya polis koruması sağladılar diyerek tepki gösterdi. Üsküdar Kaymakamlığı'ndansa yıkım yasal değil açıklaması geldi.
Ufak bir kafeler olması lazım. Yıkılmasın.
Zararı varsa camimize yıkılsın, gerekiyorsa yıkılır.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıtaları tarihi Kuşkonmaz Camii'ye zarar verdiği ve kaçak olduğu iddia edilen kafeleri yıkmaya gitti. Ancak polis barikatını aşamadılar. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kaçak yapıya polis koruması sağladılar diyerek tepki gösterdi.
Bu caminin etrafını bir ur gibi saran o çirkin baraka gibi kafeleri de yıkacağız dedim. Yine yıkıma gideceğimiz esnada bu sefer ne oldu biliyor musunuz? Kafeyi kim koruyor biliyor musunuz? Polis koruyor.
Üsküdar Kaymakamlığındansa yıkım kararı yasal değil açıklaması geldi.
Yıkılsın, gereği neyse öyle olsun.
Yıkılmasını istemem. Ne alakası varmış camiyle? Sonuçta herkes burada geziyor.
Üsküdar'da tarihi Kuşkonmaz Camii'nin bitişiğindeki kafelerin yıkım süreciyle başlayan gerginlik sürüyor. İ B B Kız Kulesi ve Salacak sahilinde kaçak olduğu iddia edilen on işletmeden üçünü daha önce yıkmıştı.
Yıkılması istenen Üsküdar'daki mekanlardan birisi de işte burası. Bakın o tarihi Kuşkonmaz Camii de hemen arkamda bulunuyor.
Ancak Kuşkonmaz Camii'nin bitişiğindeki kafeleri yıkmak için giden İ B B zabıtaları polis engeliyle karşılaştı. Kafe ve restoranların önünde Üsküdar Kaymakamlığı talimatıyla üç gündür çevik kuvvetin nöbet tuttuğu öğrenildi.
Herhangi bir yıkım işlemi yapılmaması için mekanların önünde şu an çevik kuvvet ekipleri nöbet tutuyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada Mimar Sinan'ın camisi korunacağına kaçak kafeler korunuyor denildi.
Polisimizi bu görüntüye mahkum eden, bakın kim yetkiliyse, emniyet müdüründen valisine, bakanına varıncaya kadar kınıyorum hepinizi, kınıyorum. Ayıptır. Devletin zabıtasına karşı bir kafeteryayı koruyacak kadar akıl gitmiş. Bir bakıyoruz, efendim AK Parti'nin adayı, aday adayı neyse.
Üsküdar Kaymakamlığı'ndan yapılan açıklamadaysa kafelerin yapı kayıt belgesi bulunduğu, ayrıca bölgenin sit alanı olması nedeniyle tasarrufun Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda olduğu vurgulandı.
Eğer imara aykırıysa yıkılsın.
Yıkılmak istenen mekanların sahipleri ise kaçak iddiasını reddediyor.
Buranın ilk ruhsatı bu yapılar kaçak değil ama iddia edenlerin aklı kaçık mı orasını bilemiyorum. Tapumuz var.